Arkadaşlar merhaba. Bugün size Steam'deki bakiyenizi kartı nasıl çekeceğinizi onu göstereceğim. Öncelikle Steam'deki bakiyemi görüyorsunuz altı altmış. Bu altı altmış ile bir tane Steam pazardan item almamız lazım. Önerdiğim oyun C S. Buraya geldiğinizde cüzdanınızdaki para kadar bir tane item bulmanız lazım. Kasalar değil. İtem yani kostümler, silah kostümleri. Ben hemen bir tane bulayım. Evet arkadaşlar, itemi buldum. İtem bu diyelim. Fark etmiyor yani hangisini alırsanız alın fark etmez. U S P S geldim, satın aldım. Envanterinizde var U S P S şu an. Ama gördüğünüz gibi takas edilemez diyor. Bunu anlatacağım birazdan. Şimdi ByNoGame'e geliyoruz. ByNoGame zaten biliyorsunuzdur. ByNoGame'e girin, kayıt olun. Kayıt olduktan sonra ilan ekleme kısmı var. İlan ekleye basıyoruz. Buradan C S G O ilanına tıklıyoruz. İlan tıkladıktan sonra bizden trade U R L linkimizi istiyor. Trade U R L linkini bilmiyorsanız şuraya tıklıyorsunuz hemen. Buradan gene turuncu kısma tıklıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi trade U R L'niz bu. Bunu kopyalayın. Buraya yapıştırıyoruz ve envanteri getir diyoruz. Göz, gördüğünüz gibi envanter getirilemedi. Neden getirilemedi? Çünkü benim şimdi aldığım itemin yirmi iki Ocak'a kadar trade ban'ı var. Trade ban olduğu için burada gözükmüyor. Burada gözükseydi burada tıklayacaksınız, itemi seçecektiniz. İtemi seçtikten sonra buradan teslimat saatlerini seçiyorsunuz. İşte hangi günler, e, sitede aktifsiniz. Çünkü item satmak için sitede aktif olmanız lazım. Hangi günler sitede aktifsiniz seçiyorsunuz. Seçtikten sonra hesabınıza geçecek para tutarı diyelim. Bu şimdi biz altı kaça aldık? altı otuza mı aldık? Öyle bir şey aldık. Ama burada daha düşüğe satılıyor. Bir tık daha düşüğe. Hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi U S P S anımsama görevde kullanılmış. beş dokuz, beş virgül doksan yani. Şimdi beş virgül doksandan bunu siz beş virgül doksan, beş virgül seksen civarlarına daha hızlı satılmasını istiyorsanız işte oraya beş doksan yazıyorsunuz. Eğer beş seksen daha hızlı satılmasını istiyorsanız ben tekrar aynı yere geleyim. Geldikten sonra işte buraya beş tam ben ne yazmıyor item seçmediğim için. Fiyatınızı yazdıktan sonra işlemi başlatı tıklıyorsunuz ve sizin iteminiz listelenmiş oluyor. Aynı burada. Buradan hemen gene seçeyim.
Sizin iteminiz şurada listelenmiş oluyor. Bakın burada en düşük satıcı beş doksan en üstte gösteriliyor. Sonraki satıcı altı, sonra yedi, sonra on, öyle gidiyor. Buraya gelip sizden satın alacak kişi sepete ekleye basıyor ve size bir bildirim geliyor. Size bildirim geldiğinde satışı onayla diyorsunuz ve iteminiz satılıyor. Paranız da buradaki ByNoGame cüzdanınıza yatıyor. ByNoGame cüzdandan da şöyle çekiyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, burada hesabıma tıklıyorsunuz fotoğrafın üstüne. Bu geliyor. Buradan hiç paparanız varsa paparaya yeni yıl, banka hesabı, kredi kartı, kripto, param ByNoGame. Fark etmiyor. Param ByNoGame'den olursa hesabınıza çekmek istediğiniz tutar aldığınız tutarla aynı oluyor. Yani herhangi bir komisyon ücreti kesmiyor. Buraya tıklıyorsunuz. Ben param ByNoGame'den göstereyim. Seçmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. En az ne diyor? En az on T L. Tabi ben de yok şu an. Seçiyorsunuz. Hesaplaya basıyorsunuz. Hesapla dedikten sonra param ByNoGame kart olduğu için işte buraya yeni kart ekleyip deyip kart numarasını buraya giriyorsunuz. Kart numarasını girdikten sonra hesaplaya basıp çeke basıp buradan çekiyorsunuz. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir abone olun.